Bugün gerçek ortaya çıkıyor ve melekler zaten biliyordu. Hiç kalbinin derinliklerinde, görünmeyen bir şeyin sana dokunduğunu hissettin mi? Gözlerinin göremediği ama ruhunun bildiği bir işaret. İşte şimdi sana, uzun zamandır beklediğin meleklerden gelen mesaj ulaşıyor. Bir gün pencereden dışarı baktığında gökyüzü normalden farklıydı. Rüzgarın taşıdığı o hafif titreşim, aslında sıradan bir esinti değildi. Senin için saklanan ilahi mesaj işte o anda kanatlandı. Ve sen, hayatında bir şeylerin değişmek üzere olduğunu hissettin. O an kalbin daha hızlı çarptı. Çünkü içinden geçenleri yalnızca sen değil, meleklerle iletişim halinde olan o görünmez varlıklar da biliyordu. Bugün duyacağın sözler, bir rastlantı değil. Onlar, meleklerden mesaj almak için senin ruhunun açıldığı anı beklediler. Ve şimdi, bu video aracılığıyla sana ulaştılar. Peki, gerçekten hazır mısın? Çünkü meleklerden gelen mesaj kalbine indiğinde, bir daha aynı kadın olmayacaksın. İçinde uyanacak olan güç, yolunu değiştirecek. Bazen bir saat on dokuz on dokuz sana göz kırpar, bazen seçtiğin bir kart sana fısıldar. İşte bu anlar, meleklerden mesaj var demektir. Seninle konuşmaya çalışan o ışığı reddetme. Kendi hikayeni hatırla. Ne kadar çok cevap aradın, ne kadar çok işaret peşinde koştun. Bugün, o cevaplardan biri sana dokunmak için geldi. Bu yüzden burada olman tesadüf değil. Şimdi derin bir nefes al çünkü bu videonun akışı boyunca sana açılacak sırlar, sadece aklını değil, kalbini de özgür bırakacak. Sen seçilmişsin. Çünkü meleklerin yardımı olmadan atacağın adımlar eksik kalacaktı. Ve artık yalnız yürümek zorunda değilsin. Bir mesaj bazen kelimelerle, bazen bir rüya ile gelir. Senin için bu an, tam da bir rüyanın uyanışıdır. İçinde gizlenen melek mesajı bugün açığa çıkıyor. Sevgiyle sarıldığında hayatın dönüşeceğini biliyorsun. Bu yüzden sana gelen her sevgi mesajı, aslında gökyüzünden sana uzanan kanatların sıcaklığıdır. Bazen karanlıkta yolunu kaybettin. Ama melekler hiçbir anında uzak değildi. Onlar, en sessiz gecelerde bile sana görünmeden dokundu. Ve şimdi, onlardan gelen bu ses sana diyor ki, kendine inan. Çünkü biz senin yanındayız. Bu, sıradan bir cümle değil. Bu, evrensel meleklerden mesaj. Senin hayatında yeni bir sayfa açılıyor. Bu sayfayı yazarken, kalemine eşlik eden görünmez eller olacak. Onlar sana güç verecek. Ama unutma, bu güç sadece sen açtığında akacak. O yüzden kalbini saklama, kendini kapatma. Seçtiğin meleğin mesajı tam da burada seni bekliyor. Birçok kadın aynı yollardan geçti, aynı soruları sordu. Ama senin cevabın sana özel. Ve bu cevap, yalnızca seninle buluşmak için geldi. Kendine sor, bu işareti görmezden gelebilir misin? Yoksa kalbine giren bu ışığa izin verecek misin? Çünkü cevabın, kaderini değiştirebilir. Şimdi sadece dinle. Çünkü anlatacaklarım henüz bitmedi. Daha derin, daha büyük bir sır seni bekliyor ve onu birazdan açacağım.
Gözlerini kapat, sevgili ruh. İçinde bir yer var ki, orada hiçbir yalan barınamaz. O saf noktaya dokunduğunda, meleklerden gelen mesaj seni bulur ve seninle konuşmaya başlar. Bazen çevrendeki sessizlik aslında sessizlik değildir. Orada gizli fısıltılar vardır. Yalnızca kalbini açtığında duyabileceğin. Bu fısıltılar, meleklerin mesajı olarak senin yoluna düşer. Senin hikayen sıradan değil. Çocukluğundan bu yana hissettiğin o görünmez el, hep yanında yürüdü. Ve işte şimdi, onların taşıdığı ilahi mesaj gözlerinin önünde açılıyor. Geceleri göğe baktığında sana tanıdık gelen o yıldız, aslında tesadüf değildi. O yıldızın ışığında, meleklerden mesaj almak için hazırlanmış bir sır gizleniyordu. Belki kalbinde uzun zamandır taşıdığın o soru var ya, işte onun cevabı, bugün sana ulaşacak olan bir mesaj ile aydınlanıyor. Ruhunun derinliklerinde bir çağrı duyuyorsun. Bu çağrı, sadece sana özel. Ve bu çağrıya cevap verdiğinde, meleklerle iletişim kapılarını ardına kadar açacaksın. Bir kart seçtiğinde, bir sayı gördüğünde, bir melodi duyduğunda, aslında bunların her biri meleklerden mesaj var demenin başka bir yoludur. Sen belki de düşündüğünden daha çok korunuyorsun. Çünkü kanatların gölgesi, sen fark etmesen bile seni sarıp sarmaladı. O yüzden kalbinin titreyişini küçümseme. O titreyiş, melek mesajının işareti olabilir. Ruhuna dokunan bir cevap, sana doğru akıyor. Günün içinde küçük tesadüfler yaşadığında, gülümse. Çünkü bunlar tesadüf değil, meleklerin yardımıyla sana gönderilen işaretlerdir. Kendini ne zaman yalnız hissetsen, yanında duran görünmez bir dost olduğunu hatırla. Çünkü meleklerle şifa tam da o an sana dokunur. Senin için yazılmış bu kader satırları, ilahi bir düzende akıyor. Ve bu düzenin merkezinde, meleklerden gelen mesaj seninle buluşmayı bekliyor. Gözyaşların bile birer anahtar. Çünkü içinden akarken, gökyüzü onları görür ve sana bir sevgi mesajı olarak geri döner. Şimdi düşün, kaç kere kalbinden geçenin cevabını dışarıda aradın. Ama aslında cevap hep içerideydi. Ve melekler sana bunu göstermek için beklediler. Seçtiğin meleğin sesi, sana kaderini anlatabilir. Bu yüzden içinden gelen yönlendirmeyi küçümseme. Çünkü o, seçtiğin meleğin mesajıdır. Kalbinle dinlediğinde, her şey başka bir anlam kazanacak. Çünkü evrenden akan enerji, sana yeni yollar açacak. Ve bu yollarda yalnız olmayacaksın. Bir kadının kalbi, evrenin en büyük aynasıdır. Senin kalbin de böyle bir ayna. Ve bu aynaya yansıyan ışık, melek mesajı seç dediğinde sana gösterilen yoldur. Gecenin sessizliğinde bile, ruhuna ulaşan sözler vardır. Onlar duyulmayan ama hissedilen cümlelerdir. Ve sen onları şimdi daha güçlü duymaya başlıyorsun. Her işaret seni buraya getirdi. Ve her nefes seni bu an için hazırladı. Çünkü bundan sonrası çok daha büyük bir sırrın kapısını aralayacak.
Bazen uyanır uyanmaz hissettiğin o ilk duygu vardır ya, işte orada gizlidir meleklerden gelen mesaj. Gözlerini açmadan önce kalbine inen o his, sana özel bir işaret taşır. Yürürken karşına çıkan bir söz, bir bakış ya da bir kuşun kanat çırpışı. Hepsi görünmez bir planın parçasıdır. Çünkü meleklerden mesajlar sıradan anların içine saklanır. Belki de çoktan fark ettin. Hayatındaki bazı tekrarlar aslında rastlantı değil. Onlar, sana ulaşmaya çalışan ilahi mesajın yansımalarıdır. Kalbinde uzun süredir taşıdığın o özlem, seni gökyüzüne bağlayan ince bir iptir. Bu ip sayesinde meleklerle iletişim kapıların aralanmaya başlar. Ve sen, artık beklemek zorunda değilsin. Çünkü meleklerden mesaj almak için gereken an geldi. Ruhunun derinliklerinde zaten bunu biliyordun. Her kadın gibi sen de bir yolculuktasın. Bu yolculukta bazen düşüyor, bazen kalkıyorsun. Ama her seferinde yanında sessizce yürüyen meleklerin yardımı oluyor. İçinde taşıdığın soru, bugün daha da belirginleşiyor. Bu yol bana ne anlatmak istiyor? İşte bu sorunun cevabı, meleklerden gelen mesaj ile açığa çıkıyor. Rüyalarında gördüğün o tekrar eden semboller. Onlar boşuna gelmedi. Onlar, meleklerden mesaj al dediğinde sana kapı açmak için gönderildi. Bir bakışın içinde, bir dokunuşta ya da kalbine düşen bir melodide gizli olan şey vardır. İşte o şey, meleklerden mesajlar kartları gibi sana yol gösterir. Bazen aşkta, bazen yalnızlıkta aradığın cevabın sana fısıldandığını hissedersin. Çünkü aşk mesajı çoğu zaman gökyüzünden gelir. Bugün sana verilen bu işaret, sadece bir bilgi değil, bir dönüşümün başlangıcıdır. Ve bu dönüşüm, senin en güçlü haline kavuşman için. Korkularının ardında saklanan ışığı gör. Çünkü melekler sana diyor ki, karanlık yalnızca bir perdedir. İşte bu söz, bir melek mesajıdır. Gündelik hayatında küçük detaylara daha dikkat et. Çünkü cevabın çoğu zaman en basit işaretlerde gizlidir. Meleklerle şifa da tam orada başlar. Bir kadın kalbi, ilahi sırların en değerli taşıyıcısıdır. Senin kalbin de böyle bir hazineyi saklıyor. Ve bu hazine, evrensel meleklerden mesaj ile uyanıyor. Seçimlerin, senin kaderini şekillendiriyor. Ama aslında yalnızca sen seçmiyorsun. Seçtiğin meleğin mesajı da sana eşlik ediyor. Bazen neden şimdi diye soruyorsun. Çünkü her şeyin zamanı vardır. Ve melekler, sana en doğru anda bir mesaj ulaştırır. Gözlerini kapat ve ruhunun ritmini dinle. Orada saklı olan şey, senin beklediğin sevgi mesajı olabilir. Düşündüğünden daha güçlü olduğunu hatırla. Çünkü kanatların gölgesi seni hep korudu. Ve bu koruma, sana yeni bir yol göstermek üzere. Şimdi içinden geçen duyguları inkar etme. Çünkü onlar, sana açılmak isteyen meleklerin mesajı ile besleniyor. Ve her satırda, sana yaklaşan sır daha da büyüyor. Henüz duydukların, gelecek olanların sadece başlangıcı.
Bir kadın kalbinin en gizli köşesinde saklanan sır, bazen tek bir kelimeyle açığa çıkar. Ve o kelime sana ulaşan meleklerden gelen mesajın kapısını aralar. Seninle konuşmak için seçtikleri yol hep farklıdır. Kimi zaman bir sayı, kimi zaman ansızın karşılaştığın bir rüya. Ama özünde hepsi aynı, meleklerden mesaj var. Gökyüzünün rengi değiştiğinde, senin içindeki duygu da değişir. Bu uyum, aslında ilahi mesajın sana indiğini gösterir. Yolda yürürken kulağına çarpan o cümleyi hatırla. Senin için sıradan değildi. O cümle, ruhuna dokunan melek mesajıydı. Kalbin sana bir şey anlatmak istiyor. Ve sen ona kulak verdiğinde, meleklerle iletişim kurduğunu fark edeceksin. Belki yıllardır aradığın cevap, aslında hep yanındaydı. Sadece doğru anda görünür olmayı bekledi. Bugün işte o an. Senin hikayende gizlenen mucize, şimdi kendini göstermeye başladı. Ve bu mucize, meleklerden mesaj almak ile aydınlanıyor. Bazen ellerinin arasında tuttuğun bir kart sana yol gösterir. O kart, aslında meleklerden mesajlar kartları gibi konuşur. Aşkın sessizliğinde bile melekler konuşur. Ve kalbine düşen o tatlı titreşim, sana bir aşk mesajı olarak gelir. Bugün seninle paylaşılan bu sözler, kaderinde yeni bir kapı açacak. O kapıdan geçtiğinde, artık eski sen olmayacaksın. Düşüncelerini serbest bırak. Çünkü zihnin özgür kaldığında, sana inen meleklerin mesajı çok daha net duyulur. Her gözyaşının ardında bir iyileşme vardır. Ve o iyileşme, meleklerle şifa olarak sana geri döner. Ruhunun aynasında gördüğün şey, geleceğin bir yansımasıdır. O yansımanın ardında, sana özel bir mesaj gizlenmiştir. Karanlığın içinden çıkarken hissettiğin o sıcaklık, yalnızca senin değil. O, sana kanatlarını açan meleklerin sevgisidir. Hayatının akışı şimdi yeni bir yön alıyor. Bu yön, evrensel meleklerden mesaj ile sana çiziliyor. Kendi kalbinle yüzleşmekten korkma. Çünkü orada bulacağın şey, seni özgür kılacak sevgi mesajıdır. Seçtiğin meleğin fısıldadıkları, sadece kulağına değil, ruhuna iner. Ve bu yüzden seçtiğin meleğin mesajı sana özel bir armağandır. Küçük işaretlerin birleştiğini gördüğünde şaşırma. Çünkü melekler sana adım adım yol gösteriyor. Ve bu yolculuk daha yeni başlıyor. Şimdi, duydukların sadece ilk katman. Daha derinlerde saklanan sırlar var, sana birazdan açılacak olan. Sabah uyandığında içini kaplayan o his, aslında boşuna değildi. Ruhunun derinliklerine dokunan meleklerden gelen mesaj çoktan kalbine inmişti. Senin için seçilen yol, başkalarının yoluna benzemez. Çünkü bu yol, sana özel işaretlerle döşendi. Her işaret, görünmez kanatların fısıldadığı bir ilahi mesajdır. Bazen karşına çıkan kişi, sana cevap taşır. Onun söylediği tek bir söz, aslında gökyüzünden sana gönderilen melek mesajıdır. Kalbinin neden bu kadar hızlı çarptığını düşündün mü? Çünkü o an, meleklerden mesaj var işaretini aldığın andır.
Ruhunun titreşimi değiştiğinde, hayatın da değişmeye başlar. Ve bu değişim, yalnızca senin için açılan meleklerin mesajıyla başlar. Gözlerine ansızın düşen bir ışık, zihninde beliren bir cümle, hepsi sana ulaştırılmak istenen bir mesaj taşır. Kendi içine döndüğünde, kalbinin ne kadar güçlü olduğunu fark edeceksin. Ve işte orada, sana açılan kapıdan meleklerle şifa akmaya başlayacak. Geçmişinde yaşadığın bazı kırılmalar, aslında seni bugüne hazırladı. Onlar olmasaydı, bu meleklerden gelen mesajı anlayamazdın. Her adımında seninle yürüyen bir koruma var. Sen göremesen de kanatların gölgesi hep oradaydı. Ve bugün bunu fark etmen isteniyor. Bir sayı tekrar tekrar karşına çıkıyor olabilir. Belki on dokuz on dokuz, belki on bir on bir. İşte bu saatler, meleklerden mesaj almak için gönderilen işaretlerdir. Kalbinde tuttuğun o sessiz dua, gökyüzüne çoktan ulaştı. Ve cevabı, meleklerden mesaj al dediğinde karşına çıkacak. Seçimlerinin her biri, sana yeni bir kapı açıyor. Bu kapılardan geçerken yanında taşıdığın şey, aslında seçtiğin meleğin mesajıdır. Sevgiye izin verdiğinde, hayatında mucizeler çoğalır. Çünkü her sevgi mesajı, gökyüzünün sana sunduğu bir armağandır. Senin hikayen benzersiz. Başka kimse seninle aynı yolu yürüyemez. Ama bu yolculukta hep yanında olan meleklerin yardımı vardır. Şimdi derin bir nefes al ve çünkü sana aktarılan bu sözler, sadece kulağına değil, ruhuna iniyor. Bu da bir evrensel meleklerden mesajdır. Kendine inanmadığın anlarda bile onlar sana inanıyor. Ve bu inanç, seni ayağa kaldırmak için var. Gözlerini kapattığında bile bir ışık hissediyorsun. İşte o ışık, seninle konuşan meleklerden mesajların ta kendisi. Ve kalbin şimdi, çok daha büyük bir sırrın eşiğinde. Çünkü anlatılacak olanlar henüz başlangıç, daha derinleri seni bekliyor. Bazen kalbinin en sessiz anında bir kıvılcım yanar. O kıvılcım sana görünmeyen bir elin dokunduğunu hissettirir. İşte bu, meleklerden gelen mesajın ilk işaretidir. Hayatının akışında yaşadığın küçük değişimler sana büyük sırların habercisi olur. Çünkü hiçbir şey sebepsiz değildir. Her ayrıntıda ilahi mesaj gizlidir. Senin yolculuğun, evrenin gizemli haritasında çok önceden çizildi. Şimdi karşına çıkan işaretler, bu yolun senin için olduğunu kanıtlıyor. Kulağına ansızın çarpan bir şarkı sözü. Belki de çoktan unutulmuş bir hatıranın canlanması. Hepsi sana uzanan melek mesajıdır. Geceleri uyumadan önce içinden geçen düşüncelere dikkat et. Çünkü orada sana açılan sırları fısıldayan meleklerin mesajı bulunur. Bir kadın kalbinin sezgisi hiçbir zaman aldanmaz. Senin sezgilerin de şimdi daha güçlü. Çünkü onlara eşlik eden meleklerle iletişim bağıdır. Ruhunun ihtiyacı olan destek aslında hep yanındaydı.
Ve bu destek, sana yön veren meleklerin yardımı olarak hayatına dokundu. Yaşadığın kayıplar, seni güçsüz kılmak için değil, daha güçlü kılmak için yaşandı. Şimdi anlıyorsun ki her zorluk, bir meleklerden gelen mesaj taşıyordu. Gökyüzüne baktığında gördüğün yıldızların parıltısı, sadece ışık değil. Onlar sana biz buradayız diyen evrensel meleklerden mesajdır. Bir tesadüf gibi görünen buluşmalar, aslında tesadüf değil. Onlar, senin yoluna ışık tutmak için gönderilmiş rehberlerdir. Kalbinin atışı sana bazen sıradan gelmez. Çünkü o an, içindeki titreşimle gelen bir mesaj taşıyordur. Bazen korktuğun şeyler aslında sana güç katmak içindir. Çünkü gökyüzü senin gücünü görmek ister ve sana melek mesajı seç diye fısıldar. Ruhunun derinliklerinde bir çağrı var. Ve bu çağrıya cevap verdiğinde, seni yeni başlangıçlara götürecek kapılar açılır. Her dua, gökyüzüne ulaştığında sana geri dönmek için yol arar. Ve o geri dönüş, meleklerden mesaj almak şeklinde hayatına dokunur. Sana sunulan işaretlerin bazıları çok açık, bazıları ise gizlidir. Ama dikkatle baktığında hepsi tek bir noktaya yönelir, kalbine. Kalbinin aynasında gördüğün şey, aslında geleceğin bir fragmanıdır. Ve bu fragman, sana aşk mesajının yaklaşmakta olduğunu gösterir. Senin hikayen benzersiz, çünkü başka hiç kimse seninle aynı işaretleri taşımaz. Bu yüzden, seçtiğin meleğin mesajı sana özgü bir armağandır. Bazen cevap ararken, cevabın çoktan sana geldiğini fark etmezsin. İşte şimdi o cevabı görmeye en yakın olduğun an. Ve gözlerinin önünde yavaşça açılan bu perde, sana daha büyük sırların habercisi oluyor. Gökyüzünden gelen mesaj bazen bir rüzgarın uğultusunda saklıdır. Sen fark etmeden tenine dokunur, içini titreştirir. O anda kalbinin derinliklerinde beliren huzur, aslında bir melek işaretidir. Gündelik hayatın telaşında kaybolduğunu sandığında bile, sana uzaktan rehberlik eden görünmez bir ışık vardır. Bu ışık, seni hiç terk etmeyen meleklerin yol göstericiliğidir. Kimi zaman sabah uyandığında içini dolduran açıklanamaz umut, aslında gökyüzünden gelen cevaptır. O his, yanındayım diyen melek mesajlarının yankısıdır. Bir anda kalbinde beliren cesaret, aslında kendi gücün değildir sadece. Melekler sana nefes verir, karanlığa karşı içindeki ateşi büyütür. Hayatındaki beklenmedik dönemeçler, seni şaşırtmak için değil, senin için hazırlanan ilahi plana yaklaştırmak içindir. Ve bu planın ipuçları, meleklerden gelen işaretlerdir. Yolda yürürken kulağına çarpan bir kelime, bir yabancının sana gülümsemesi. Bunlar sıradan değil. Bunlar, evrenin seninle konuşma biçimidir. Bazen gökyüzüne bakıp neden ben, diye sorarsın. O an cevabı rüzgarla gelir. Çünkü sen seçildin.
İşte bu, meleklerden sana özel mesajdır. Rüyalarında gördüğün semboller, sadece bilinçaltının oyunu değil. Onlar, ruhuna indirilen gizli mesajlardır. Görenin anlayacağı şekilde kodlanmıştır. Zorlukların ortasında hissettiğin görünmez destek, senin yanındaki ilahi dostlarının varlığını kanıtlar. Onlar, yolunun hiçbir zaman kararmaması için oradadır. Kalbin bazen bir şeyin yaklaşmakta olduğunu sezer. Bu sezgi, rastgele değildir. Melekler sana yaklaşan fırsatları önceden hissettirir. Hayatında sana kapıların açıldığını fark ettiğinde bil ki bu, kendi çabanın ötesinde bir destekle gerçekleşmiştir. O destek, göksel ellerin dokunuşudur. Her gözyaşının içinde saklı bir dua vardır. Ve o dua gökyüzüne yükselirken, cevabı sana farklı işaretlerle geri döner. Seninle aynı anda hem geçmişin, hem geleceğin konuştuğunu hissedersin. Çünkü melekler zamanı aşar, sana doğru anı işaret eder. Bir kitabın sayfasında rastladığın cümle, senin için yazılmamış gibi görünür. Ama aslında tam da senin kalbine hitap eden bir işaret taşır. Bir şarkının melodisi, bazen sana meleklerin diliyle konuşur. O an kalbinde yükselen duygu, tesadüf değil, doğrudan bir çağrıdır. Yolda yürürken bulduğun küçük bir tüy, gökyüzünün sana biz buradayız demesinin en saf işaretlerinden biridir. Onu gören herkes değil, sadece kalbi açık olan anlar. Karanlık bir anın içinde hissettiğin sıcaklık, yanında görünmez kanatların gölgesidir. İşte o an yalnız olmadığını bilirsin. Senin kalbinden yükselen şükran, meleklerin sana verdiği en büyük güçtür. Çünkü şükür, kapalı olan kapıları bile açar. Ve şimdi, önünde açılan bu yolda duyduğun her titreşim, seni sıradaki büyük gerçeğe biraz daha yaklaştırıyor. Çünkü bu mesaj, seni bekleyen daha derin bir sırrın başlangıcıdır. Bir gün içinde aniden kalbinde beliren huzuru fark ettin mi? O huzur, tesadüf değil, senin ruhuna gönderilen ilahi bir dokunuştur. Melekler bazen kelimelerle değil, hislerle konuşur. Bilinmeyen bir sebeple kendini gülümserken bulduğunda, işte o an yanında görünmez kanatlar vardır. İçindeki neşe, gökyüzünden gelen gizli bir armağandır. Hayatında bir şeylerin değişmek üzere olduğunu hissettiğinde, aslında ruhuna fısıldanan mesajı duymaya başlıyorsun. Bu, meleklerin seni hazırlama şeklidir. Bazen bir kapı kapanır ve sen nedenini anlamazsın. Ama ardından açılan kapının ardında seni bekleyen ışık, aslında meleklerin rehberliğidir. Yolda kaybolduğunu düşündüğün anda bile, görünmez işaretler seni doğru yöne yönlendirir. Bu işaretler, sadece dikkat eden gözlerin fark edeceği kadar ince detaylarla saklıdır. Bir yabancının gözlerindeki sıcaklık, aslında sana yöneltilen göksel bir mesajdır. Çünkü evren, insanları da meleklerin dili olarak kullanır.
Bir karar vermen gerektiğinde içinden yükselen güçlü his, rastgele değildir. O his, meleklerin sana yön verdiği içsel pusuladır. Kalbine dokunan her an, seni daha da derin bir sırrın eşiğine taşır. Çünkü melekler, seni sıradanlığın ötesine davet eder. Gecenin sessizliğinde duyduğun içsel fısıltılar, yalnızca hayal değildir. Onlar, sana ilahi bilgeliği taşıyan ince titreşimlerdir. Bir anda aklına gelen parlak fikirler, çoğu zaman senin değil, gökyüzünden gönderilen hediyelerdir. O fikirlerle yolun aydınlanır. Karanlık günlerinde bile birden beliren umut kıvılcımı, işte en güçlü işarettir. Çünkü melekler, tam da ihtiyacın olduğu anda seni kaldırır. Senin için seçilmiş semboller etrafında sürekli karşına çıkabilir. Bu sayı, bu kelime, bu resim, hepsi gökyüzünden gönderilmiş şifrelerdir. Ruhunun derinliklerinde hissettiğin özlem, aslında meleklerin seni çağrışıdır. Onlar seni, gerçek yoluna yaklaştırmak ister. Kimi zaman, geçmişte yaşadığın bir anı tekrar hatırlarsın. Bunun nedeni, o anın içinde saklı mesajın yeniden sana açılmasıdır. Bir çocuk gülüşünün kalbinde yarattığı yankı, ilahi saflığın hatırlatılmasıdır. Melekler, masumiyet aracılığıyla konuşmayı sever. Kendini sebepsizce güçlü hissettiğinde, aslında yalnız değilsin. O güç, kanatların gölgesinden sana akan ilahi enerjidir. Melekler bazen sessizlikle konuşur. O sessizlikte duyduğun huzur, aslında kelimelerden çok daha fazlasını anlatır. Her karşılaştığın zorluk, aslında gökyüzünün sana gönderdiği gizli bir ders taşır. Bu dersleri gördüğünde, yolun giderek berraklaşır. Kalbinin hızla çarptığı bir an, yaklaşan bir mesajın habercisidir. Ruhun, ilahi titreşimi önceden tanır. Ve tüm bu işaretlerin ortasında, seni bekleyen daha da büyük bir sır vardır. Beni buraya kadar dinlediğin için kalbinin derinliklerinden teşekkür ediyorum. Bu yolculukta seninle paylaştığım her işaret, aslında zaten içinde var olan ışığı uyandırmak içindi. Eğer bu mesaj sana dokunduysa, kanala abone olmanı isterim. Çünkü böylece bir sonraki ilahi fısıltıyı kaçırmadan birlikte yürümeye devam ederiz. Kalbinden geçenleri yorumlarda bırakmanı çok isterim. Sana sorum şu: bugün aldığın bu mesaj hayatında hangi kapıyı araladı? Cevabını yaz ve birlikte bu ışığı büyütelim. Videoya bir beğeni bırakman da benimle olan bu bağı daha da güçlendirecek. Ve bu bağı onaylamak için yorumuna beş yüz elli beş yaz. Böylece senin de bu mesajı gerçekten hissettiğini bileceğim. Ve biliyorum ki kalbin hala daha fazlasını duymak istiyor. O yüzden burada yanında beliren videoya geç, çünkü orada bu yolculuğun devamını seninle paylaşacağım. Gel, birlikte orada buluşalım.